Bu tartışmalar.
Son bir yıl içerisinde mi? En,
Son bir yıl içerisinde. Yani ikinci yıl olmaz. Son bir yıl.
en büyük keşke. Karşımda oturuyor.
<laughs> Keşke beni tanımasaydın değil mi?
Senin Serhat var mı?
Benim illaki vardır. Keşkelerim çok var bu hayatta.
Ee,
Hangisini seçsem diye düşünüyorum.
yaz istersen biz A B C seçelim bakalım hangisi senin keşkense ona puan veririz.
Olabilir. <laughs> Olabilir. Olabilir. Ama iki bin yirmi dört yılı benim için e, genel anlamda kötü ama umutlu geçti. Yani
Bunu sormuyor ama.
Kötü ama umutlu. Onu sormuyor.
ya tamam. Yani onun için keşke dediğim şeyler belki de ilerisinin iyikisi olacak. Onu demek istiyorum yani.
Zaten şeyde yani insanların şimdi keşke yerine iyi ki deyin diyor ya, hepsi bir deneyim olarak aslında kötü iyi kötü yoktur.
Evet.
Hepsi bir deneyimdir olarak devam etmelisin diyor.
Evet.
Daha sakin ve e, yapıcı bir hayat için.
Evet.
O yüzden lan keşke şöyle keşke böyle değil de iyi ki böyle olmuş ve bunu deneyimlemişim diye demen gerekiyor diye.
Ben hep öyle kafadayım çünkü şöyle insanların yapıp da pişman oldukları şeyler yapmadan pişman oldukları şeyden daha iyidir bence.
Bir de arkadaşlar.
Sen bunu biraz düşün. <laughs>